Unutamadığın en efsane telefon hangisi?
Ben unuturum.
Az önce unuttum, içeride aradım bulamadım. O kadar unutmuşum.
Oğlum en basit H T C M yedi demen lazım.
Kullandığımı bile unuttum onu ben. L G G üç. O zaman dur ya, bu olmadı. Bir daha sor.
Oğlum ben mi yaptım? Benim şu anda bir yetkim var mı?
E, sordum farz et.
Samsung Galaxy S dört.
Daha sordum. Tamam, bir daha söyle şimdi.
<laughs> Ama onu harbi çok seviyordum o telefonu. H T C One M yedi.
En sevdiğim telefon.
Oo. Nokia elli sekiz çift sıfır Express Müzik.
Kırmızı.
Nice.
Değil mi?
İnanılmaz bir şeydi ya.
Evet.
Daha Türkiye'de yokken yurt dışından getirtmiştim.
Benim kuzenim onda hep Sagopa Kajmer dinliyordu.
Mükemmeldi. Ben miyim o kuzen? Ben de. <laughs> Ben de. Mükemmel bir telefondu.
Ee, Discovery iki. Hatta sat Discovery aldım <laughs> muhabbetlerinden dolayı ben de telefonumu satıp Discovery iki almıştım. Daha doğrusu babama aldırmıştım.
Abi benim için Huawei Mate on Lite'dır. altı yedi sene kullandım. Çok uzun süre kullandım. Artık kullanamayacak duruma gelince de bırakmak zorunda kaldım. Ekranı kırıldığı için bıraktım.
Yani günümüzde devam ederdin yoksa.
Normalde devam edebilir bir telefondu bence.
Kalın çerçeveden daha da ince çerçeveye giden telefonların başında geliyor.
Evet, en başındaydı ve zamanına göre en iyi telefonlardan biriydi bence.
Güzel, ben de kullanmıştım onu.
iPhone beş S çünkü benim ilk iPhone modelimdi.
O kasa güzel ama.
Kesinlikle çok güzeldi.
Bayağı iyi kasaydı. Onun hatta uzay grisi mi, uzay siyah değil mi?
Çok beğenerek almıştım. Bende o vardı işte.
Öyle bir şey, rengi vardı onun.
Uzay grisi rengi vardı.
O çok iyi ya.
Evet.